Tuzdur koşamıştır işte. O boş yere de bir fıstık eksen çok güzel olur.
Ekili, ekili.
Serin de hı?
Ekili.
Allah Allah.
Ya beş yüz yetmiş tane fıstık ekti, dokuz yüz tane zeytin ekti.
Zeytinler şöyle görüküyor da fıstık daha şey ufak mı?
Ufak diyorsun ya.
Ya işte ben gördüm gördüm ha.
Kepçeden o aylarca orada çarşıda ya. O zaman o kepçeye verdiğimiz para dünyanın parası ya.
Oo, şimdi en aşağı elli milyar gider.
İki tane daire vardı o zaman.
Hayır. Ama yeri işte inşallah şey yetmez, değer kaybetmez yani.
Ya bir aileyi rahat geçindiriyor.
Geçindirir. O şey vardı, Hasan'ın babası Hoca Mustafa rahmetli derlerdi. O adam işte eşekten beygirden sürerdi.
Hı.
Evet, poğaçalarımız çıkmıştır. Sıcak, sıcak.
Bir şey abi.
Daha daimi göremem. Karpuzu yok piyasada.
O varsa da yukarıda o zaman.
İki tane peynirli mi?
Arayacaktım, ne unuttum. Ara, arayalım ya. Yanına gidelim ara.
Ya değil ya, o zaman da ilk aldığımız zamanlarda iki traktör şey topladık. Üzüm topladık o zaman.
O, o zaman hem şeydi, bağlar da gençti ya. O rahmetli ekledi. Hasan da bir Antep sevdası tuttu kendine. Tuttu Antep'e göçtü. Geri geldi, geri gitti.
Dayı sana bir soru sorabilir miyim?
Hı?
Sana, sana
Sana bir soru sorabilir miyim?
Soruya bağlı. Nasıl bir sor.
Ya sor diyorsana. Cevabı vermeyebilirsin.
Sen sor.
Şimdiki an ki aklın olsa evlenir miydin, evlenmez miydin?
Evlenir mi, niye evlenir?
Yani yengemden falan demeyeyim ha.
He.
Yani genelde evlenir miydin, evlenmez miydin?
Ben geç evlendim zaten.
Yani şimdiki aklın olsa evlenir miydin?
Evet. Bir daha evlendim.
Tamam. Tamam, anlaştık.
An
Ya sen vallahi ya. Adam daha yeni kalkmış bize şey atıyor. Ramazan abi şimdi soruyu sana sorayım mı? <laughs> Ahmet Hoca'ya sorar.
Ahmet Hoca yoktu ya.
Ama o değil. Ben genel diyorum. Şimdi yani genelde evlenir miydin? Bekar mı kalmak daha iyi? Onu sorayım ben yani.
Ha.
Yoksa ben yengelere şey etmeyeyim.
Yok haydi. <coughs> Bizim köylü var bir tane bekar. O tanıyın değil mi onu şey?
Ee, neydi onun ismi?
C Abdullah Abdullah mı? Cakça direkt biz.
Hı.
Bekar gezdi. Daha ara yetmiş beş var ha. Burada geçti yeni.
Gel ona sorak. Şimdi
Adam da evlenecek olsa herhalde onun sorunun bir anlamı yok.
ya işte
O da zek arı vakti diyor.
Demek ki evlenememiş adam.
Ya o birkaç tane istemiş, vermemişler.
<laughs> Ya abi tane dayı anket yaptım ya, bir tane cevap geldi, o da hayır dedi. Şimdiki aklıma söylenmez. Vallahi.
Ya o...
Günaydın efendim. Quaresma günaydın.
Ya niye evlenir? Eve gittiğin zaman yemeğim hazır, temizliğim yapılıyor, şey
Hayır.
Ya o sana göre öyle.
yapılıyor. Evet.
O.
Adam belki ne çekiyor hanımdan değnek gibi, belki kötek gibi.
Yok be.
Sana yenge çorba yapıyor ama belki ona da değnek vuruyor.
Abi eğer ki ailede bir huzursuzluk varsa bir tek bayanda değildir.
Ya orası öyle canım.
İki taraf. İki tarafındır.
İki taraflı canım, tek taraflı düşünme olmaz.
Evet.
Zaten şimdi Allah esirgesin. Geçinemeyiz hemen diyor ki bo boşanak diye hemen.
Evet, ikinci sorumuzun cevabı da geldi. O da evet demiş. Ya zaten o boşanma şeyleri sıkıntılı.
Hayır, mod, mod oldu moda şimdi.
Abi evlenmezden önce tanışma esnasında zaten geriye bir şey koymadıkları için, saygı sevgi kalmadığı için
Do
Abi zaten borçla evleniyor millet.
Hayır.
ya
O da
O ayrı bir şey.
Cuma şimdi borçla evlenebilirsin. Ama olayın esas kaynak noktası o değil.
Abi
Ben yani genelde tekim. Evlenmezden önce vaatler çok, sürekli konuşuyorsun, saatlerce telefonla konuşuyorsun.
oho. Hayır. O son
İşte sen bana bunu yapacaksın, ben sana bunu yaparım. Evlendikten sonra şöyle deriz, gezeriz, tozarız. Tatilimiz şunu, evlendikten sonra bir şey olmuyor. Yok sen bana bunu yapacaktın, yok şöyle yapacaktın, böyle olacaktın değil mi? Huzursuzluk ondan başlıyor. Yoksa yokluk Allah'tandır. Yani çalışırsan, şey dersen geçirirsin.
e, e, böyle şimdi kameraya konuşayım, altı ay sonra bunu açardı.
<laughs>
Elem altı ay sonra bu kamerayı açıp da böyle dinlediğin zaman laşını kapatırsın. <laughs>
Ama
Çok güzel konuşayım. Lay lay devam et la.
yok, yok,
Abilerin ne? <laughs>
yok abi. Ben kamera işte sen şey, ben kamera ses.
Gel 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 gel.
Yok abi, ses.
Vallahi şey hele millet toplandı, iki yüz yüz elli yedi kişi oldu, gel. Hele devam et devam et. Abim devam etsin diler.
Teşekkür ederim. Hepinizi seviyoruz.
<laughs> Ya sen hayatın akışını anlatıyorsun ama sen milleti şey etmiyorsun ki ne birini.
Abi on altı ay nişanlı kaldım. Arvadı görmedim de. İki defa telefondan, eski ankesörlü telefondan konuştum. Onun haricinde konuşmadım. Şu anda huzurlu mutluyum.
Şimdi şimdikiler görüntülü sevişiyle.
Hayır.
<laughs>
Huzurlu mutluyum. Niye yalan söylüyorum?
Ya tamam.
on altı ay içerisinde iki defa gitti. Amcam,
Ramazan! Niye geç kalın? Niye geç kalın?
amcamın kızı oldu halde görmedim. Niye yalan söylüyorsun?
Vallahi niye geç kalın? Daha saati göstereyim.
O saati de telefon yani arada var.
Ha.
Şey filan geçirdi, yeni tavuk filan geçirdi.
Hmm.
Abim anlatsın diyorlar, güzel anlatıyorlar.
Teşekkür ederim, seviyoruz.
Sen bunu altı ay sonra gel açarım el kol hareketini. <laughs>
Ya, daha yirmi altı seneyi doldurduk, çok şükür.
Aynen çok şükür.
Bir sıkıntımız yok.
Ya sana sıkıntın var diyen yok yok. Sen hayatın akışını anlatıyorsun. Bak evlenmezden önce şunu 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 yapıyor diyorlar. Bunu bunu yaparız diyorlar. Tatil.
İşte sonraya bir şey bırakmıyor.
Aleykümselam Ramazan abi. Abi Ramazan da sağım Ramazan, solum Ramazan, önüm Ramazan, arkam Ramazan. Bir, bir de bayram, bir, köyde bir bayram var. O da, o da lakap, lak, şey, takma.
Şimdi Ramazan dayı, sen mi söyle abi? Görücü usulünden evlenmek daha sağlıklı oluyor yoksa tanışarak mı?
Tanışarak o evlilikte boşanma daha çokmuş.
Ya görücü usulünden
O yok görücüden değil.
Görücüsü daha sağlıklı.
O sağlıklı değil.
işte evet.
O sağlıklı.
Ya mahkemeye gittik. Baktım iki, iki çocukla oturuyor. Dedim ben sen niye kıyırmadım bu çocukları getirmişim. Şimdi hocayı boşayacağım dedim. Ne dedim? O senin boşaysa ben onu boşayayım dedim.
Sakalı, sakalını da kaydırayım mı?
Boşayıp
<laughs>
boşayıp dedi başkasına evlen, evleneceğim dedi. Ondan sonra hayır, mahkeme adam değil karşıda adam gel hadi şey bunu öldürme değil.
Canını yiyeyim senin niyetin kendine.
Ben de aman ayrıl da dedim kurtul o zaman dedim.
Ya işte, işte ya bu böyle düşüyorsa onun peşine bile düşmem.
Ha, hayır.
Daha ne şey diyeyim? Ene bile at gitsin üstüne.
Ha. Yani Allah yardım et.
Vallahi be enik bile kendinden değildir.
Ya Allah bilir onda.
Hem dayı.
Ya onun şeyini biz yapamayız.
Aynen.
Be enik bile kendinden değildir tamam.
Ya işte Allah esirgesin.
Onu Allah da yerine versin abi.
Neyse.
Bile konuşan her naneyi yer. Çünkü
Gidek mortak. Ne böyle ne yek?
geç yavaş yavaş.
Nohut yiyeceğim yine bağıra vereyim mi?
Şey alak mı?
Ya belli ya böğün, böğün geç kalmış adamlar.
Domates salatalık.
Böğün Ahmet Hoca yok. Şuna bir nohut al. Damat var mı ki o yok mu?
Domates salatalık alak mı? Yok ama o da yok.
Ne kadar şey?
Üç dört tane ondan, üç dört tane ondan alırım. Şey hem hem açıksa ondan alırım. O ülkeden geri.
Al.
Yok ben alayım ya.
Sen o elli ver, şey yirmi ver. Sen niye alayım?
Niye?
Bu bin kesesinden mi? Kağıt parasını al işte. Kafanı mı verin ki? Sen kesene niye vurayım? Devam dayı. Tamam dün şey demedik ya. Dün sohbet edemedik. Masamıza gereksiz biri vardı.
Olur.
Vallahi. Şimdi sonradan ben oturdum. Önceden otursam bir şey desek babayla başka yerde oynatırım direkt. Kim olursa olsun. Telefonu kapatsın. Hele baba başka yerde oynatırım direkt. Hiç. Bize de kardeşim olsun. Hele kardeşim git ötede oynatırım. Ben burada kamera, benim günlük kamera çektim bilirler. Biri gelip de öyle bir şey dese yakarım.
Şimdi bütün ben gittim kendilerinin yanına oturdum. Aleyküm selam, günaydın efendim. Hayırlı sabahlar Songül Hanım. Evet Songül Hanım, bugünkü şeyimiz şimdiki aklınız olsaydı yani şahıs da değil. Temelden evlenir miydiniz? Yani Ahmet, Mehmet şu değil. Yani şimdiki eşiniz de değil. Normal evlenir miydiniz? Ha, bekarsanız da zaten evlenmek için düşünün. <laughs> Geç otur. Poğaça kaç lira abi? Poğaçanın kilosu yüz lira.
yüz lira. Tanesi yedi buçuk lira. Büyük poğaça.
Tanesi büyük e, şeyler e, simitler yedi, yedi buçuk T L. Evet şu an altı, alttan oy geldi. Alttan oydan a, bak yani e, hayır yüzde otuz üç. Evet yani şimdi iki aklım olsa yine evlenirim. Yani hayır demek bile sıkıntı yani. Yani hayır demek bile şurada hayırın sıfır olması lazım normalde ama yüzde otuz üç şu anda.
Demek ki piyasada iyi bir şey varmış abi.
Ya var abi var.
Evlilikte sıkıntı varmış.
Onu yağlı çekten ayırdı iki tane ver ya.
Evlilikte sıkıntı çok.
Benim olsun sıcağından vereyim mi?
Sıcak mı abi?
Peynirli mi olsun sade mi olsun?
Peynirli. Üç tane ver abi.
Evet.
Açma varsa açma ver sıcak.
Şey yağlı peynirli. Açma.
Bak sen ye. Ne zaman karnın aç olursa gel. Ne zaman?
Şöyle yirmi beş olsun. Peynirli şöyle güzeller. Cuma'da elli lira var mı?
Daha yeni verdim ben. Borç bilmiyorum, bakmam lazım. Allah yok.
iki yüz bozuk.
Yok bozuk yok.
Mesela bunu getirenler iki yüz yapıyor. Çıkmaz yani.
Evet çıkmaz çıkmaz. Aleykümselam. Thank you brother. Ya bu telefon kızı ya. O gene ateş gibi olmuş ya. Sabahın köründe ya. Böyle kızarsan kamera kızı ya. Niye kızı bu kamera bilmiyorum. Ha, soğutucum da haklı dedik buna biz. Neyse abi, teşekkür ettik. Görüşmek üzere. Ben de gideceğim eve. Şeyi, evet yüzde otuz üç otuz sekiz oldu. Hayır denen çok oluyor. Teşekkür ederim. Günaydınlar. Kazancınız bol olsun. Sağlıklı, huzurlu bir perşembe günü dileğiyle.